İktidarıydı. Ama burada hiç değilse Türkiye'nin gelişimini sağlayamadı.
Evet.
İktidardan gitmesine neden oldu ve o zamanki AK Parti iktidarın da aslında ekonomisinin kalkınmasında da önemli olan bir olaydı. Yani bunu unutmamamız lazım. Yani meselelere parti açısından bakmamamız lazım. Parti, bunu millet ve devlet açısından bakmamız lazım. Yani kimin faydasınadır? Benim için partiler yoktur. Benim için millet vardır, cumhuriyet vardır ve onun e, tabii ki kurumları vardır. E, ben meseleye bu, bu türlü bakıyorum ve sizin de böyle türlü bakmanızı tavsiye ederim. Parti açısından değil.
Ben parti olarak bakmıyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, toprağına bakıyorum. Ben hiçbir zaman parti olarak, ha tabii ki benim bir partim var mı?
Evet.
Var. Tabii ki biz e, kendimize göre biz doğrular savunuyoruz. E, doğru şeyler peşindeyiz. Bugün e, Selma Hanım soruyor. E, rahmetli Özal'ın neyi doğruydu? Özelleştirme Türkiye için doğru bir
Özal'ın e, Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin politikasına aslında bir şey söyleyeyim.
açılış mıydı diyor.
Bizim partimizin de bu konuda bir cevabı vardır. E, doksanlı yılda Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Karabağ sorunu vardı. E, ve bu zaman e, hatta muhalefet partiler dışında iktidarda olan ne Başbakan Demirel ne Cumhurbaşkanı Özal Azerbaycan devletine e, zerre kadar bir e, fayda vermemiştir. Aksine Türkiye Cumhuriyeti'nin muhalefet milletvekilleri, ister Türkeş olsun ister Erbakan olsun, Azerbaycan'a çok yardımlar oldu. Özal'ın dış politikada Türkiye Cumhuriyetler açısından çok büyük zararları olmuştur. Ben öyle düşünüyorum. E, çünkü e, biliyorsunuz o Türk Cumhuriyetlerin gezisinden sonra suikastın da arkasında Azerbaycan'ı suçladı. Ve e, bu Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'e iddialar oldu. Ama halbuki Haydar Aliyev Naxçıvan Ali Meclisi'nin başkanıydı. Yani o K G B'nin üyesi değildi. Artık K G B'den çıkmıştı. Bunun e, e, Haydar Aliyev'den suikastın alakası yoktu. Bu suikastı sağlayan Gladio denilen bir örgüttür. E, çünkü seksen sekiz yılında e, o zaman Kartal Demiral isimli bir ülkücü e, şahıs e, parti kongresinde böyle bir saldırı, suikast yaptı. Ve bu hala bu e, hatta Özal kendi sağlığında dedi ki e, bu mezara kadar e, bu sırlar kalacak. Yani bu sırrı çözemediler. Kardeşi de bu e, sakladı. Yani bu, bu soruşturma da olsa bile bu sır hala çözülmedi. Yani aynen Amerika'nın Cumhurbaşkanı Kennedy'nin suikastı gibi. Yani bu sırları yalnız biz derin devlet çözebiliriz. Başka hiçbir derin devlet kapsamlı teşkilatlar dışında teşkilatlar çözemez. Yani ben öyle düşünüyorum.
Sizin e, konuşmalarınıza ben katılmıyorum. Türkiye tarafındaki konuşmalarınıza. Biz hiçbir şekilde Kemal Derviş zamanında bile e, bu ülkede böyle bir ekonomik zayıflığa düşmedik. Bakın Kemal Derviş zamanında bile biz böyle bir ekonomikte ekonomide zor duruma düşmedik. Bilmiyorum sizin e,
iki bin sekiz yılında dünyada ekonomik kriz oldu hatırlarsanız. Hatta Avrupa Birliği ülkeler çöktü. Ama o zamanlar hatta Rusya-Gürcistan Savaşı hatırlarsanız
şimdi sizin sizin orada da sizin orada da hükümetiniz sizin orada da hükümetiniz size e, İ B A N atıyor mu para gönderin diye?
yardım etti Azerbaycan Türkiye Cumhuriyeti'nden. Evet, o zaman Nabucco projesi ertelendi.
Efendim?
Bu Rusya-Gürcistan Savaşı nedeniyle, ama buna rağmen Türkiye-Azerbaycan arasında TANAP ve TAP projeleri, yani o Bakı-Tiflis-Ceyhan, Bakı-Tiflis-Erzurum ve Bakı-Tiflis-Kars transmilli projeler uygulanmasaydı Türkiye bu kadar gelişemezdi. Türkiye e, insansız hava araçları e, yani silah sanayisini, e, savunma sanayisini geliştiremezdi. Ve Türkiye bu kadar e, askeri operasyonlar, İbrit, e, İdlis operasyonlarını Afrin operasyonunda başaramazdı. Bunu itiraf etmeniz lazım. Yani tarih boyunca öyle olmuştur. İster Kurtuluş Savaşı'nı siz hatırlayın. Azerbaycan Müsavat Hükümeti e, Resulzade ve Komünist Hükümeti e, e, Nerimanov yardım etti Atatürk'e. Ama bunun karşılığında Türkiye Cumhuriyeti Azerbaycan'da üç defa darbe yaptı. doksan iki on beş Mayıs, doksan üç dört Haziran, doksan dört darbe denemeleri yaptı. Bunun hepsinin arkasında Türkiye'nin derin devlet olduğu düşünceler var. Burada Rusya'da katılırım. Yani bunu neden yaptılar? Çünkü Azerbaycan'ın bölgede bir söz sahibi olmasını istemiyorlar. Şu anda da Türkiye istemiyor. Bunu incesenize e, yani kalbinizi kırılsa da bu gerçektir. Azerbaycan olmadan Türk dünyası var olamaz. Bunu ben vatansever olarak söyleyebiliriz ama Türkiye